Merhaba, bu eğitim videosunda sizlere müşteri çekinin kasadan veya bankadan tahsilatı nasıl yapılır bunu göstereceğim. Sol menüden Çek Senetler sekmesine geliyoruz. Kasadan tahsilat yapabilmek için bir çek girişi yapalım. Mouse ile sağ tıklıyorum. Yeni, çek giriş. Açılan ekranda carimizi seçebilmek için aşağı ok işaretine basıyorum. Cari kartları listeliyorum. Cari kartımın üzerine gelerek çift tıklıyorum. Alt ekranda mouse'un sağ tuşuna basıyorum. Yeni ekle diyorum. Çekimin vadesini yazıyorum. Çekimin tutarını yazıyorum. Daha sonra kaydediyorum. Çek giriş işlemimizi de kaydediyoruz. Daha sonra müşteri çeklerine geliyoruz. Oluşturmuş olduğumuz çekin üzerine gelerek mouse'un sağ tuşuna tıklıyoruz. Durumunu seçiyoruz. Yeni durumunu tahsil edildi olarak seçiyoruz. Hangi bankada tahsilatımızı gerçekleştireceksek kasa kodu ya da adı kısmında kasamızı seçiyoruz. Merkez kasamızı seçip tamama tıklıyoruz. Şu anda az önceki çekimizin durumu portföydeydi, tahsil edildi olarak güncellendi. Bankadan tahsilat işlemini yapabilmek için bordrolar sekmesine geliyorum. Mouse'un sağ tuşuna tıklıyorum. Yeni, çek çıkış, banka tahsilatı seçiyorum. Hesap adı kısmında bankamızı seçiyoruz. Açılan listede oluşturmuş olduğum bankamın üzerine gelerek çift tıklıyorum. Alt alanda mouse'un sağ tuşuna tıklıyoruz ve seç diyoruz. Karşımıza çıkan pencerede bankamızda olan çek ve senetleri görüntüleyebiliriz. Hangi çek ve senedinizin çıkışını gerçekleştireceksiniz, onu seçmeniz gerekiyor. Üzerine gelerek çift tıklıyorum ve kaydet diyorum. Bu şekilde de bankadan tahsilat işlemimizi gerçekleştiriyoruz.